Kardeşlerim, bir haram, mesela yüz kiloluk haramsa, anlaşılsın diye böyle örnek verelim. Haram yüz kiloluk haramsa, A ve B insanları yüz kiloluk kapasitesi olan bir haram, yani günah cirmi açısından yüz kilo eden bir günahı konuşuluyorsa, bu bir web sayfasında yayınlandığında, iki kişi bunu konuşurken yüz ediyorduysa, web sayfasında yüz kişi bunu izlediğinde yüz çarpı yüzdür bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Bir günahı başlatan, o günahı onun peşinden gelenlerin girdiği bütün günahları taşıyarak gider. Onlar da günahını alırlar. Yani bir bid'ati, bir haramı, bir çirkinliği, bir ahlaksızlığı, mesela şu şekilde, filan edepsiz melun şunu yayınlamış, Allah belasını versin, bunu protesto edelim arkadaşlar, dediğinde sen, onlarca genç ne demiş bu melun diye, o sayfaya girip, o müstehcen görüntüyü görüyorlarsa, onlardan bir tanesi de, aa, bu yukarıda başka şeyler var deyip, o sayfaya abone olarak kalıyorsa, kıyamet günü sen çıkma meydana. Gizlen bir yere kıyamet günü. O gencin batıp kaldığı o sayfayı abone olma nedeni olarak sen görünüyorsun. Ama ben tehlikesini anlatmak için söyledim. Yahudinin ne kadar kötü propaganda yaptığını, Siyonizmin ne kadar kötü bir şey olduğunu ispat etmek için söylemiştim. Bunları meleklere anlatırsın, dinlerlerse seni kıyamet günü. Kötülüğü kınarken bile reklamının yapılması mümkündür. İnternet de bunu getirmiştir. Yaptığın protesto adam topluyor aslında. Kahrolsun filanca derken adamı güçlendiriyorsun fark etmeden. Protestonun bile öbür tarafa protesto edilene güç kazandırdığı bir zamana geldik. Onun için reklamın kötüsü yoktur diye ilke bile oluşturmuşlar. Bu mal kötüdür derken bile reklamını yapıyor insanlar. Yapabiliyorlar.